Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ptt hesap bakiyesi nasıl öğrenilir sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. PTT hesabınızın bakiyesini öğrenmek için, yani hesap bakiyesini E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra bakın E-Devlet üzerinden PTT ile alakalı birçok işlem yapılabiliyor. E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra bu işlemlerden faydalanabilir, hesap bakiyenizi öğrenebilirsiniz. Onun dışında PTT müşteri hizmetlerini, yani 444 1788 arayarak hesap bakiyenizi öğrenebilirsiniz. PTT iş yerlerinden, PTT Matiklerden yine bunları öğrenebilirsiniz. Veya 444 1788 PTT müşteri hizmetlerinden hesap bakiyenize erişim sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.